Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Ee, Analiz Sentez programı bitti. Şimdi sıra ekonomiyi biraz daha anlatmaya geldi. Yorumları açık bırakacağım. Sorularınızı yazabilirsiniz. Eleştiri <laughs> yapan, e, seviyesiz eleştiri yapanları ifşa edeceğim. Yorumlara yazabilirsiniz. Hiç problem değil. Bugün şimdi rakamlarla başlayalım. Dolarda sekiz elli dokuza bir gerileme var. Ben açıkçası bu gerilemenin tamamen Amerika'daki enflasyonun beklentilerin üzerinde gelecek olması. Bu da dolar enflasyonunu arttıracağı için piyasada dolar bolluğundan bahsedileceği ile ilgili bir iki günlük bir düşüş olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle kalıcı olduğunu düşünmüyorum. Bu bir. İkincisi, A B D'nin enflasyonu geçtiğimiz hafta, ay, ay dört virgül iki ile beklentilerin çok üzerinde geldi. üç virgül sekiz üç virgül altı falan bekleniyordu. dört virgül iki gelince o zaman otomatikman işler işte kafalar şuna döndü. Acaba faiz artacak mı? yüzde sıfır olan faiz sıfır yirmi beş sıfır elli bandına inip çıkacak mı diye. Amerika'nın sıfır yirmi beşlik bir artışı bizde doları baskı altına alacaktır. Diğer taraftan e, altın şu anda onu bekliyor. bin sekiz yüz doksan beş önemli bir kapanış noktası. Yayında da Zafer Ergezen'le konuştuk. Emtialar alanında ben onu her dinlediğimde aydınlanıyorum. Çok önemli bilgiler. Genelde onun söylediği emtialar bir sonraki hedeflerde mutlaka o hedefleri tutturuyor. Kahve ve kakao ile ilgili konuşmuştu. Ondan sonrasında hemen ne oldu? İşte bir anda kahve kakaoda yüzde yedilik yüzde sekizlik artışlar gelmişti. Şimdi Çin'in yavaş yavaş normale dönmesiyle beraber stoklama, o çok sevdiği stoklamaya geçtiğini görüyoruz. Özellikle mısır, buğday ve şekeri stokladığı belli. Tabii endüstriyel emtiaları da stokluyor. Bu da altın stoklamasına daha geçmedi. O net bir şekilde görülmüyor. Az bir şekilde görülüyor ama geçtiğinde altını da uçuracak. Şimdi bin sekiz yüz doksan beş önemli. Yarınki enflasyon verisi önemli hale geldi. Oradan alacağı bir haberle bin dokuz yüz beşi eğer hacimli bir şekilde arta, aşarsa, ki ben aşmasını bekliyorum açıkçası, gram altında yukarı doğru çekecek. Çünkü dolar anlamında küreselde evet dolar enflasyonu arttı. İşte dolar oranı da fazla olduğu için endeks düşecek, dolar biraz aşağı gelecek diyoruz ama bizim iç dinamiklerimizden dolayı bizim işte enflasyonumuzun yüksek olması, dış finansman bulmadaki zorluk, borsadaki düşüş gibi bunların hepsi işte e, değişik seviyelerde e, doları yukarıda bekletecek. sekiz yirmi birin altına doğru inmesini beklemiyorum ama bir sekiz kırk iki sekiz kırk beşleri deneyebilir. Burada ilk doların karşısındaki kritik eşik sekiz elli. sekiz ellinin altında dört gün kapanış yapması lazım. İndi inişe geçti diyebilmemiz için. Şimdi e, devamında bu da demek olur ki dolar yüksek seyredeceği için altın bin dokuz yüz beşleri aşıp bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklara geldiğinde, ki şöyle söyleyeyim, Çin'in stoklaması büyük ihtimalle işte Temmuz'un biri gibi falan başlayacaktır. Temmuz'un biri on beşi gibi başlayacaktır. İşler iyi gittiğinde e, o zaman zaten biz altında iki bin iki yüz dolarla iki bin üç yüz dolarla ben bu yaz göreceğimizi düşünüyorum. O yüzden hani beklentilerim bu yönde.
Ee, <laughs> Makyaj yapıp Ethereum artacak demek kolay. Yok, araştırmaları yaptıktan sonra kolay canım. Öyle boş yere işkembeden atmıyorum. Ha, ama işkembeden atan çok rahatlıkla YouTuber'lar bulabilirsiniz. Ee, buyurunuz. Lütfen sizi başka kanallara alalım diyorum. Ee, hemen aşağıdan e, cevabınız geldi. Çok teşekkür ediyorum. E, bu arada Instagram üzerinden ve Twitter üzerinden bana yapılan e, garip açıklamaları olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Burası lağım çukuru değil. Önüne gelen önüne geleni söyleyemez. Siz sosyal medyada klavye delikanlılığıyla bana geçirmenin kolay olduğunu düşünüyorsunuz ama karşınızda bir insan var ve bundan sonra sizi ifşa etmelere devam edeceğim. Zevkle. Çünkü dediğim gibi ben yapıcı eleştirileri her zaman kucaklarım. Her zaman. Hiç önemli değil. Sonuçta biz hepimiz insanız. Hepimiz hata yapacak. E, hepimiz hata yapabiliriz. Hepimiz bir şekilde kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Ben otuz dört yaşındayım. Sonuç olarak doksan dört yaşında olsam her şeyi bildim diye geçinebilirim. Ama otuz dört yaşında yenilikçi bir dünyada yaşarken sürekli okumanın, sürekli kendimi geliştirmenin peşindeyim. O yüzden yapıcı eleştirilere amenna, mutlaka kabul ederim. Ama yıkıcı, sadece moralimizi, sadece motivasyonumuzu bozmak için Ee, bu davranışlar çok saçma. Bunlar sadece pis ruhların, pis böyle işte kendisi rahat edemediği için sizin de moralinizi bozmak amaçlı. Bu sadece bana oluyor değil, size de oluyor. Lütfen bunları göz önüne bulundurun. Hepimiz yaşıyoruz. Kadın erkek hepimiz yaşıyoruz. Olabildiğince e, güçlü duralım ve motivasyonumuzu kırmayalım. Hemen devam edelim. O yüzden dediğim gibi altına geri dönüyorum. Hop, geri sardım kaseti. Altın iki bin iki yüz dolarlar, iki bin üç yüz dolar. Belki iki bin iki yüz dolarlar çok ekstrem tahminler olabilir. İkinci yarıdan sonra bunu görmek daha mantıklı. İşte Temmuz'da görmezsiniz ama Kasım'da falan mutlaka görürsünüz. Oralara ge- gelindiğinde kısa vadeli olarak böyle sert sekmeler yapacak. O yüzden gram altıncılar, e, fırsatları bulduğunuzda lütfen satışlarınızı yapın ve karlarınızı alın diyorum. Çünkü petrolün geri geliyor olması, işte OPEC'in toplantısının bir Temmuz'da oluyor olması, bunların hepsi bizi etkileyecek konulardan bir tanesi. Gram altıncılar için yarınki enflasyon verisi de bir anda sert sekmede eğer siz beş yüz kırk T L'yi görürseniz lütfen satın, karınızı alın. Daha sonra düştüğünde, biraz daha rahatladığında, e, gene portföyünüzü genişletirsiniz. Lütfen yakın dönemde bu yaz boyunca böyle, e, yatırım yapmayı daha mantıklı buluyorum. Dediğim gibi. Devam edelim. Şimdi kripto paralara gelelim. Ben kripto paraların altmış dört bin dolardan otuz bin dolara inmesinin kesinlikle işte kriptoya bir darbe daha falan deniliyor ama ben bunların çok etkisi olduğunu düşünmüyorum. Kripto paralar şu anda bir rahatlama, bir nefes molasına girdiler. O yüzden, e, kısa vadeli dört saatlik, sekiz saatlik daha kısa işlemler açmanın, geceleri stop loss'lu kesinlikle uyumamanın mantıklı olduğunu düşündüğüm süreçlerdeyiz. O nedenle lütfen dikkatli olun. Ethereum on dört Temmuz'a kadar yerinde sayabilir. Şimdi siz şu soruyu soruyorsunuz, ben de sordum. Bitcoin yüzde on düşerken altcoin'ler neden yüzde on beş düşüyor diye.
Rahatlama döneminde böyledir. Yani siz Bitcoin'i mesela artacak diye bugün alıp ertesi güne Kasım'a Aralık'a kadar olursa bir dönem düştüğünde, şu anda hedeflerde yirmi sekiz bin dolar konuşuluyor, yirmi altı bin dolar konuşuluyor ama bunların hepsi zaten gelecekti. İran'dan gelen açıklama, El Salvador'dan gelen açıklama falan, bunlar bunları yukarıda tutabilecek seviyelerde değil. Şu anda büyük balina yatırımcılar düşüşe geçirmeye karar verdiler ve bu düşüş gelecek. O yüzden benim size tavsiyem, ben ne dedim? Bakın bir Mayıs'ı gösterdim. bir Mayıs'ta hadi boğa devam etti. Şu anda boğadan ayıya geçtik demek için çok erken. DeFi'lerde hareket olacak. Sadece şu anda Bitcoin'in bir yerde beklemesi bekleniyor. Şimdi bu yirmi sekiz bin yirmi dokuz bin dolar olarak okey. Ama mutlaka bir yerde durmalı. Nasıl dalgalı dolar kurunda böyle bir problem konuşuyoruz? Aynı şey dalgalı Bitcoin'de de var. O yüzden bir yere geldiğinde sonra altcoin hareketleri başlayacak. Ben bu dönemde nakitte kalmayı tercih edip daha çok piyasayı takip edip dört ila sekiz saatlik maksimum işlemler açıyorum. Kesinlikle aldığım para birimleriyle ertesi sabah uyanmıyorum. Stop loss kullanmıyorum. Ben kullandıklarımı söyleyeyim. Dediğim gibi şimdi, e, çok güzel çekimler geliyor. Bu hikayeler, Bitlo'daki özellikle hikayeleri anlatmaya başladım. Bir özel, e, oynatma listesi gelecek. Ha diyeceksiniz ki katılda da hikayeler anlatıyor. Ne alaka? Hayır, katılda ayrıca, e, farklı, e, tüyolar verdiğim için orası tamamen ayrı. Bu genelde hikayeleri anlattıklarımız. Diğerleri de katıl. Yani ikisi tamamen farklı. Hani ikisini de harmanlayın, bilin isterim ama bu tamamen sizin tercihiniz. Açıkçası orası, oradan sonrası ben emeğimi verdim, videoları çektim. Olabildiğince sizlere anlatmaya çalışıyorum. Faydalanıp faydalanmamak tamamen sizin tercihiniz. Bugün aşı karşıtlığını konuşuyoruz. Aşı kararsızlığını konuşuyoruz. Ya iki kere iki dört. Siz aşı olacaksınız. Ondan sonrasında hayatınıza devam edeceksiniz. Olmayacağım. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki. Bu böyle olmaz. Yoksa Eylül Ekim'de mutlaka eve tıkılacaksınız. Ondan sonrasında ah ah vah vah dizimizi döveceğiz. Çünkü ne olacak? Ülkeler aşılandıkları için alacaklar, basacaklar, gidecekler. E, sanayilerini hareketlendirecekler. İşte tarım, gıda alacaklar. Çin başlayacak stoklamaya. Siz böyle arkasından bakacaksınız. O yüzden aşı kararsızlığı böyle bir iş. Diğer taraftan işte DeFi'leri konuşuyoruz. Mesela Matic. Dediğim gibi her zaman Matic'miş, A V, Compound. Ben hmm, şunu düşünüyorum. Bankacılık sistemine çözüm getirenlerin faydalı olacağını düşünüyorum. Tamam. Ama siz ne olursa olsun onun bir DeFi projesi olduğunu, onu işte, e, dediğim gibi, e, bir nefes molası alması gerektiğini, bu yatırım aracının yeni olduğunu mutlaka bilerek hareket etmeniz gerekiyor diyorum. Bunlar böyle. E, aşı saçma yazmış aşağıdan birisi. Okey, siz bilirsiniz, siz bilirsiniz. Eylül, Ekim'de evinizde otururken, e, Olabilir. Hiç problem değil yani. Siz bilirsiniz. Sizin e, kararsızlığınız yüzünden ben aşı oldum. Hiç problem, hiçbir zaman korkmadım. Bugün de ne konuşuldu? Reklamda ve e, açıklamada mesela şu konuşuldu. Dediler ki biraz korku vereceksiniz. Sürekli bir korku vermeyelim, rakamlar şu rakam şu. Hayır, öyle bir şey yok. Aksine çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, aşağıdan L T O geliyor. Ben L T O'nun geleceğine inananlardanım zaten biliyorsunuz. Enjin Coin, oyun mutlaka hayatımıza girecek. Matic, M K R, A V, Compound. Ben o A V ve Compound'u zaten seviyorum. Borsada yükseliş gelir mi? Açıkçası ben borsada pek fazla yükseliş beklemiyorum. Özellikle ben emtia fiyatlarındaki artışları bekliyorum. Ee, özellikle altın fiyatlarında, gümüş fiyatlarında ve tarım emtialarında. Tarım emtialarında da biliyorsunuz yatırım yapabiliyorsunuz. Sadece altın, gümüş olarak da kendinizi e, fiyatlamayın. Curve, Curve'ü e, sevdiğim bir proje. Uniswap benim sevdiğim bir proje. Dün aşı oldum gelmiş. Bravo, tebrik ederim. Çok güzel. Ee, sizi düşebileceği söylemiştiniz aralar zaten. Şöyle söyleyeyim, Ethereum'la ilgili makyaj yapıp Ethereum artacak demek kolay yazan arkadaşımıza cevap olarak on dört Temmuz'da Londra güncellemesi var. E, kripto paraların güncellemelere girmelerinin en ana nedenlerinden bir tanesi nedir? E, kendi hatalarını düzeltmeleri. Ha, hatasını düzeltmeyenden zaten para çıkışı gerçekleşiyor. Durum böyle olunca da Ethereum on dört Temmuz'a kadar değer, e, kazanabilir. Ben hala beş bin dolar olacağını, piyasa sabit durursa, eğer bu kadar sert sabit durursa üç bin dolar olur ama eğer kendine gelirse biraz yavaş yavaş on dört Temmuz'a kadar Ethereum'da bir gelecek vaat ettiğini düşünebilirim. Ripple'ın düşüş seviyeleri geldiğinde genelde arttığını görüyoruz. Unusual buying dediğimiz balinaların yaptığı şeyler. O yüzden ben Ripple'da özellikle dava sürecinin Eylül-Ekim'e kadar tamamlanacağı, çünkü ikisi oturacaklar ve anlaşacaklar. Ve, e, dediğim gibi Ripple'ın da düzeleceğini düşünüyorum. iki bin on yedi yılında üç dolarlara kadar çıkmıştı. Demişlerdi beş altı dolar olacak. Bu arada bir coin'in, e, hareketinin doğru olup yanlış olduğunu veya size sunulan tahminlerin doğru olup yanlış olduğunu piyasaya sunulan arzla, yani bir milyar bilmem ne coin sunulduysa onun beş mil-, beş bin, beş dolar olacağı söyleniyorsa mümkün değil. Çünkü Bitcoin'in hacminden daha yükseğe çıkmaları anlamına gelir. Bu da böyle olmaz dediğim gibi. E, altını konuştuk, borsayı konuştuk, doları konuştuk. E, yarın enflasyon verisi gelecek A B D'nin, önemli. Bana Twitter'dan birisi şey yazmış. E, niye A B D ile bu kadar ilgileniyoruz? Hemen cevap vereyim, çok rahat. Çünkü dolar onların parası canım. E, Euro Avrupa Merkez Bankası'nın parası. Düşünmem lazım. T L'nin alım gücü, e, düşüşte. O yüzden hani bir şekilde benim o iki Merkez Bankası'nın yapacaklarını da düşünmem ve harmanlayıp ona göre hareket etmem gerekiyor. Merkez Bankası, Türkiye Merkez Bankası'nı konuşacağız. Önümüzdeki hafta üç Merkez Bankası var. NATO görüşmesi var. Amerika hapşırdığında mutlaka bizi de etkilediği için o yüzden hani maalesef A B D'yi daha çok dinleyeceksiniz diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve, e, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın ki daha çok insana erişebilelim diyorum ve kapatıyorum. Görüşmek üzere.